Selam dostlar. Bugünkü videomuzda opBNB ağında işlemler yapacağız. opBNB, B N B Chain için katman iki ölçeklendirme çözümü olarak ortaya çıktı. Optimism ağı üzerine inşa edildi ve Optimistic Rollups teknolojisi ile kullanıcılara daha hızlı ve daha ucuz işlemler yapma imkanı sağlıyor. Biz yapacağımız işlemlerde opBNB ağından gelebilecek bir airdrop'u değerlendireceğiz. Binance tarafından desteklenen bir Layer ikinin güzel bir airdrop yapabileceğini düşünüyorum. Özellikle boğa dönemine girişte sağlam bir airdrop yaparak kullanıcıların likidite ihtiyacını da karşılayabilirler. Bu nedenle burada da işlem yaparak airdrop fırsatını değerlendirmeye çalışalım. Öncelikle her zamanki gibi yapacağımız ilk işlem bridge olacak. OpBNB'nin main bridge sitesine cüzdanımızı bağlıyoruz. Binance Smart Chain ağına geçiyoruz. Ben sıfır nokta bir B N B'yi opBNB ağına gönderiyorum. İşlemi onayladım. İşlem çok uzun sürmüyor. Ben farklı bir cüzdanımda denemiştim. Hatta Binary Swap üzerinden birkaç farm işlemi de yapmıştım. Binary Swap'taki farm işlemlerim de şu an güzel gidiyor. Token ben girdikten sonra yaklaşık yüzde otuz beş kırk yükseldi. Aynı zamanda farm işleminden de kazanmaya devam ediyorum. Bu işlemleri Twitter hesabımdan paylaşmıştım. Bu şekilde aldığım anlık işlemleri kaçırmamak için Twitter hesabımı da takip edebilirsiniz. Şimdi T X'imiz onaylandı. MetaMask'tan hemen opBNB mainnet ağını alıyorum. Gördüğünüz gibi gönderdiğimiz B N B'ler geçmiş. İlk olarak Binary Swap'a geliyorum. Cüzdanım bağlı. Ba-, bağlamıştım ben. Hemen bir wrap işlemi yapacağım. sıfır nokta sıfır dokuz B N B'mizi wraplayalım. Yani gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır bir dolarlık bir ücreti var. Yani çok çok daha ucuzlamış durumda B N B ağı. Binary Swap'tan bir işlem yaptık. Tek tek swap sitelerini gezeceğim ve swap sitelerinde neler yapabileceğimizi göstereceğim. Çünkü şu anda ağ çok boş, bir stabil coin yok. Genelde D E X'lerin kendi coinleri B N B ve Wrap B N B şeklinde tokenlar çıkıyor karşımıza. Bunlar arasında işlemler yapıyoruz. İşte pool kısmından likide ekleyebiliyoruz. Farm yapabiliyoruz. Binary Swap'taki Farm sitesini de şöyle göstermiş olayım. Pools kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bu sıfır yüz bir Binary Swap'ın kendi token'ı. Yıllık yüzde sekiz yüz on altı gibi çok iyi bir A P R oranına sahip. V B N B yılda bin üç yüz yirmi iki gibi bir çok çok iyi A P R oranına sahip. Ben diğer hesabımda hem bir Terminals N F T aldım. Ufak miktarda V B N B stake ettim. Yine bir miktar Binary Swap token alıp yine burada stake ettim ve oradan farm yapmaya devam ediyorum. Terminals kısmına geldiğimde buradan bir adet N F T mintleyebiliyoruz. Fiyatı sıfır nokta dört B N B. Supply iki bin iki yüz yirmi iki. Şu an yaklaşık bin iki yüz elli dört N F T mintlenmiş durumda. Şimdi bir sonraki D E X'imize geçelim. Burada da swap işlemi yapabiliriz. Cüzdanım bağlı. Bakıyorum hangi tokenlar var. Gördüğünüz gibi yine V B N B ve Zen. Zena token. Yine platformun kendi token'ı. Çok ufak miktarda Zena token alabilirim. Hemen şuradan V B N B'yi seçiyorum. Hatta şöyle yapalım. Elimdeki V B N B'leri tekrardan B N B'ye bırakalım. Şimdi Zena token'ı seçtim. Şu şekilde sıfır nokta sıfır bir, hatta şunu sıfır nokta sıfır bir bile yapabilirim. Çok fazla yapmaya gerek yok. Hemen ufak bir likidite ekleyebilmek için. İşlem onaylandı. Likidite ekleme yerine geldim. B N B ve Zen seçtim. Bunlardan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ben daha riskli bir işlem alacağım. Elimdeki maksimum Zen miktarını seçtim. Öncelikle bir onay veriyorum. Şimdi de likiditeyi ekliyorum. Evet. Zenafi üzerinde de işlemimizi yaptık. Burada likiditemizi ekledik. Yine pool'lar var. Şu pool'a da atalım. Bir işlem daha yapmış olalım.
Şu an pool'da göremedim. Tamam, bir sonraki işleme geçelim biz. Belki daha sonra gözükebilir. Luigi Swap var. Bir sonraki işlemimiz Luigi Swap üzerinde. Yine B N B ve Luigi isimli platformun kendi token'ı var. Ben sıfır nokta sıfır bir B N B'lik bir alım yapmak istiyorum bu sefer. Bir miktar daha yüksek yapalım burada. İşlemimiz onaylandı. Hemen likidite eklemek istiyorum. Geldim. Öncelikle approve veriyorum. İşlem onaylandı. Şimdi de likiditeyi ekliyorum. Hemen farm kısmına geldim. Şu an farm kısmı kapalı görünüyor. Belki likidite geldikten sonra burası açılabilir. Birazdan tekrar bakacağım. Şimdi SharkSwap'a geldim. SharkSwap'ta bakıyorum. Herhangi bir token yok. Sanırım SharkSwap'ın kendi token'ı da yok göstermediğine göre. DEX Screener üzerinden bulduğumuz tokenları buraya ekleyerek buradan ekleyebiliriz. Ve burada işlem yapabiliriz. Bunun için kullanışlı olabilir. Diğer D E X sitelerinde de bunu aynı şekilde yapabiliriz. Şu an SharkSwap'ta token olmadığı için herhangi bir işlem yapmayacağım. Bir diğer platform CubiSwap, KubiSwap artık nasıl okunuyorsa. Burada da bakalım. Burada da B N B ve V B N B var. Wrap işlemi yapabiliyoruz. Burada yapalım wrap işlemi sıfır nokta sıfır yedi B N B'yi wraplayalım. Evet, işlemimiz onaylandı. Hemen bir sonrakine geçelim. Siz yine burada likidite ekleyebilirsiniz. Ben hepsini de tek tek göstermeyeceğim. Yani likidite iş ekleme işlemi gördüğünüz gibi çok basit. İşte Binary Swap'ta likidite ekleyebilirsiniz. Pool kısmı var. Burada Create Pair diyorsunuz ve token'ı seçebilirsiniz. Yine B N B, V B N B ve platformun kendi token'ını kullanarak likidite ekleyebilirsiniz. Farm kısmını göstermiştim. Farm kısmında yine stake için üç kısmımız var. Şöyle farm kısmına geldiğimde platformun kendi token'ı ile V B N B'yi farmlayabiliyorsunuz. A P R yaklaşık yüzde üç bin beş yüz kırk beş, yani gerçekten bunlar çok yüksek oranlar ama bu platformların hepsinin çok çok riskli olduğunu unutmayın lütfen. İki gün sonra kapanıp gidebilir ve likiditelerinizi, yaptığınız stake işlemlerinizi çekemeyebilirsiniz. Bunu göz önünde bulundurarak ufak miktarlarla, kendinizi çok büyük riske atmayacak miktarlarla işlemler yapabilirsiniz. Şimdi bir sonraki platforma geçtim. Ensure. Burada da ne yapabiliyoruz? Bakıyorum hemen. Evet, platformun kendi token'ı var. V B N B ve opBNB, yani B N B var. Burada max deyip yine bir wrap işlemi yapabilirim. İşlemi onayladım. Tekrar MetaMask'tan onayımı verdim. Ve burada da işlem yapmış olacağım. Bu işlem de tamam. Eğer isterseniz yine ufak miktarda D E X'in token'ından alabilirsiniz. Ve likidite kısmından likidite ekleyebilirsiniz. Bir sonraki işlemimiz z k bridge nokta com üzerinden olacak. Burada bir N F T mintleyeceğiz ve opBNB ağına göndereceğiz. Öncelikle siteye geliyorum. Z K N F T kısmına tıklıyorum. Buradan bir ağ seçiyorum. Binance Smart Chain ağını seçtim. Burada bir N F T oluşturacağım. Bilgisayarımda attığım bir fotoğrafı yükledim. Şöyle deniz feneri şeklinde dolduruyorum. B N B Chain Supply bir. N F T'mizi B N B Chain ağında oluşturduk. Şimdi N F T'mizi bir işlemek için devam ediyorum. Confirm import dedim, N F T'yi yükledim. Next diyorum. Burada göndereceğimiz ağı seçiyoruz. Burada opBNB testnet ağı var ama aşağıda O P B N B'nin mainnet ağı var. Direkt O P B N B'yi seçtim. Next dedim. Öncelikle onay veriyorum. Şimdi transfer dedim ve MetaMask'ımda açılan onay kutucuğunu onayladım. İşlemin tamamlanmasını bekliyorum. Evet, N F T gönderildi. Şimdi opBNB ağından claim edeceğiz. Claim tuşuna bastığımda öncelikle ağı değiştirmemi istedi. Ağı değiştirdik ve claim yapabileceğiz şimdi. Evet, on iki centlik bir ücretimiz olacak. Bir de N F T işlemi yapmış olacağız bu sayede. İşlemimiz tamamlandı. Z K bridge nokta com üzerinden B N B Chain ağında bir N F T oluşturduk. Bu N F T'yi import ettik ve daha sonra opBNB ağına gönderdik. Son olarak da opBNB ağından claim ederek işlemimizi tamamladık.
Buradaki işlemimiz bu kadardı. Son olarak size OpenEx protokolden bahsetmek istiyorum. Bir kaldıraçlı işlem platformu, henüz aktif değil ama çok yakında token satışını gerçekleştirerek aktif olmaya başlayacak. Şöyle bir kısım açmışlar satış için. Şu an yatırım işlemi açık değil. Fakat bunu gün içerisinde açacaklar muhtemelen. Minimum sıfır nokta iki B N B, maksimum üç B N B'lik bir yatırım yapılabiliyor. Initial market cap'leri kırk bin dolar olacakmış. En az yüz yirmi beş B N B, en fazla da üç yüz B N B toplamayı hedefliyorlar. opBNB ağında olacaklar. Platform Eylül ayında canlıya alınacak. Ben burada ufak bir yatırım yapmayı düşünüyorum. En azından sıfır nokta B N B'yi riske edebilirim. Çünkü kaldıraçlı işlem platformları tutulduğunda tokenları da çok güzel getiri sağlayabiliyorlar. Bunun arbitrum ağında birçok örneğini gördük. Ben de riske edebileceğim bir miktarı riske edip OpenEx protokole yatırım yapacağım. Uygulama aktif olduktan sonra da kullanmaya gayret göstereceğim. opBNB ağındaki işlemlerimizi tamamladık. Şu anda çok fazla dApp yok. Çok fazla N F T işlemi yapamadık. Borç alıp veremedik. Şu an bir lending platformu da bulunmuyor. Neler yaptık bir üzerinden geçelim. Main Bridge'ini kullandık ve Binance Smart Chain ağındaki B N B'lerimizi opBNB ağına gönderdik. Binary Swap'ı kullandık. Son bir işlem daha yapmak istiyorum. Şöyle sıfır nokta sıfır üç. Burada da bir likidite ekleyelim. Hemen pool kısmına geldim. B N B ve platformun kendi token'ını seçtim. Onayı verdim. Şimdi supply diyorum ve likiditemizi ekliyorum. Evet, likiditemiz eklendi. Şimdi farm kısmına geliyorum tekrar. Cüzdanımı bağladım. Farm kısmını şöyle açalım. Enable dedim.
Ve buradaki likiditemi farm'a atıyorum. Burada çok güzel bir oran var. Küçük bir likidite ekledim ama bakalım ne olacak. Hep birlikte göreceğiz. Evet, şu anda eklendi. Burada arada gelip farmımı toplayacağım. Harvest butonu ile. Evet, Binary Swap'taki likidite eklememi farm'a atmayı da göstermiş oldum. Zina Fee'yi kullanmıştık. Burada swap ve likidite işlemi yaptık. Evet, Ligi Swap'ta da ufak bir işlem yaptık. Shark Swap'ta bir işlem yapamamıştık. Şu anda token gözükmüyor ama isteyen olursa D E X Screener üzerinden bulduğu tokenların kontratını buraya yapıştırabilir ve ekleyebilir. Buradan işlem yapabilir. CubiSwap'ta işlem yaptık. Ensurer'da işlem yaptık. Z K Bridge üzerinden bir N F T oluşturup opBNB ağına gönderdik. Son olarak da sizlere OpenX protokolden bahsetmiştim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuz Mantle ağında olacak. Mantle, Bybit destekli, BitDAO tarafından desteklenen bir platform. Bu nedenle oradan gelebilecek bir airdrop da değerli hale gelebilir. Çok fazla anlatıldığını görmediğim için Mantle üzerinde yaptığım işlemleri de anlatmak istedim. Bu videoyu kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.